Dolarda yaşanan sert yükseliş sonrası ilk açıklamayı yapan İslam Memiş, kurdaki hareketin normal olmadığını ve dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar kurunda yaşanan yükseliş sonrası sessizliğini bozdu. Memiş, ekonomi yönetimi ve M E G'den açıklama veya müdahale gelmeden karar vermemeli. Normal bir fiyatlama yok, dedi. Ekonomist Necmettin Batırel ise, döviz kurları yirmi iki Haziran'da Para Politikası Kurulu faiz arttırdıktan ve hedef belirledikten sonra dengeye kavuşacak. Belki olağanüstü kararla toplantı öne de alınabilir yorumunda bulundu. Altın piyasasında hedeflenen yükselişlerin gerçekleşmesinin önüne adeta set çekiliyor. Belirli bir seviyeye kadar yükselen ons altın o seviyeyi aşamayarak yeniden geri dönüyor. Bir süredir benzer fiyatlamaların olması yatırımcıları kararsız bırakırken bunun nedenleri ve bundan sonraki beklentiler merak konusu oluyor. Altın fiyatlarındaki istikrarsız görüntünün ana nedeni tamamen Fed belirsizliği oluyor. Gelecek hafta çarşamba akşamı Fed tarafından Haziran ayının faiz kararı açıklanacak. Ancak bu kararın ne olacağına dair oldukça tutarsız beklentiler piyasaları olumsuz etkiliyor. Fed'in faiz artırımı patikasına son vermiş olabileceği de faiz artırımlarına devam edeceği de piyasalarda fiyatlanıyor. Bu durumda bir yükselen altın fiyatı çok geçmeden geriye düşüyor. Bu fiyatlama en azından Fed'in faiz kararını açıklamasına kadar devam edecek. Altın fiyatlarının ne kadar olabileceğine dair dünyanın önce gelen finans kuruluşları raporlar yayınlamaya devam ediyorlar. Son olarak dünyaca ünlü banka Citibank tarafından böyle bir rapor yayınlandı. Citibank ons altın için hem kısa hem de orta vade fiyat tahminlerini açıkladı. Citibank'ın kısa vadeli ons altın fiyat beklentileri bir önceki rapora göre düşürüldü. Daha önce üç ay için ons altın fiyat hedefi iki bin yüz dolar olarak ilan edilmişti. Bu hedef bin dokuz yüz on beş dolar seviyesine geri çekildi. Şu anda ons altının bin dokuz yüz kırk beş dolar olduğu göz önünde bulundurulduğunda dev banka altın fiyatlarında kısa vadede yeni düşüş hareketleri bekliyor. Citibank orta vadeli ons altın fiyat tahminini de açıkladı. altı aylık dönem için ons altında iki bin dolar üzerine çıkılmasına dair bir beklenti ilan edildi. Ons altında bu beklentiye göre yıl sonuna kadar iki bin doların üstü pek aşılamayacak. Uzun vadeli ons altın fiyat beklentisine de raporunda yer veren Citibank iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında ons altının iki bin iki yüz dolar seviyesine yükselebileceğini öngördü. Ayrıca yine dev bankanın raporuna göre ons altın iki bin yirmi dört yılının tamamında iki bin doların üzerinde kalmayı başaracak. Türkiye'de döviz ve altın piyasasında büyük bir kaos yaşanmaya başlandı.
Merkez Bankası dolar üzerindeki baskıyı kaldırınca fiyatlar adeta uçtu. Bu yükselen fiyatlarda özellikle altın yatırımcısını yeni bir pozisyon almaya sevk etmeye başladı. Altın yatırımcısı alış mı yoksa satış mı yapmaları gerektiğini bilemezken bu konunun uzmanlarından olan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş çok önemli açıklamalarda bulundu. Altın yatırımı olanları uyaran İslam Memiş, bugün enteresan fiyatlarla karşılaştık. Bunun farklı nedenleri var ama en önemli neden Merkez Bankası'nın dolar üzerindeki baskısını kaldırması oldu. Buna bağlı olarak dolar kurunda yüzde yedi seviyelerinde bir değer artışı oldu. Dolar kurunun yükselişi gram altın fiyatını da yükseltti. Haliyle yatırımcılar panikleten bir piyasanın tam ortasında kaldılar. Panik yapan yatırımcı her zaman kaybeder. Öncelikle panik yapmayarak, sakin kalarak, ani karar vermeyerek hareket edeceğiz. Normalin çok üzerinde fiyat yükselişleri ile karşılaşıldı. Bu durumda ben beklemekten yanayım. En azından Hazine ve Maliye Bakanlığı veya Merkez Bankası bir açıklama yapana kadar bekleme taraftarıyım. Ne olduğunu resmi yollarla öğrenmemiz gerekiyor. Sonrasında atacağımız adıma karar vereceğiz, dedi. Gram altın fiyatı hakkında da değerlendirme yapan İslam Memiş, gram altın fiyatı kapalı çarşı altın piyasasında bin beş yüz T L'ye yaklaştı. Ben bu fiyattan gram altın almam. Yıl içerisinde gram altında bin beş yüz elli Türk lirası hedefimiz var ama şu andaki piyasa ortamında altın alımı yapılmaz. Normal bir fiyatlama yapılmıyor. Şu anda altın alanlar zarar ederler. Bu zararlarını çıkarabilmek için uzun süre beklemeleri gerekebilir. Gram altın fiyatında Haziran ayında bir düşüş beklentim vardı ve bu beklentimi devam ettiriyorum. Ancak alt tarafta bin üç yüz elli T L'nin aşağısına sarkacak bir gram altın da beklemiyor. Şu piyasa ortamında bin üç yüz elli Türk lirası altı gram altın için bedava demektir. Fiyatlar gerilese bile kuyumcular o fiyattan satmazlar, makas aralığı eklerler ifadelerini kullandı. Altın fiyatları kararsız seyrini sürdürüyor. Geçen hafta güçlü Amerika Birleşik Devletleri istihdam verileri sonrasında doların güçlenmesiyle gerileyen ons altın fiyatı Fed'in Haziran'da faiz artışlarını durdurma ihtimaliyle destek noktasından da aradığını bulamadı. Spot altın, ons başına bin dokuz yüz otuz dokuz virgül kırk dört dolara kadar düştü ve otuz Mayıs'tan bu yana en düşük seviyesine yaklaştı. Amerika Birleşik Devletleri altın vadeli işlemleri ise ons başına bin dokuz yüz elli altı virgül kırk dolara kadar geriledi. Eviniti Baş Piyasa Analisti Hantan, bir kez daha sıcak başlık niteliğindeki tarım dışı istihdam verileri, doların toparlanmasını tetikleyerek altın boğalarının direncini düşürdü, dedi. Pazartesi günü dolar endeksi yüzde sıfır virgül üç arttı ve dolar cinsinden değerlenen altını yabancı alıcılara daha pahalı hale getirdi.
Öte yandan, Amerikan tahvil getirileri de bir haftanın en yüksek seviyelerine yakındı. S P Engel analistlerine göre, güvenli liman talebindeki zayıflama yani daha riskli enstrümanlara yönelik artan risk iştahı nedeniyle altın da zayıflamış durumda. Bu durum, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın borç tavanı anlaşmasını Temsilciler Meclisi ve Senato'dan geçirmesiyle daha da perçinlenmiş oldu. Ancak, altın fiyatları için bir taban sağlayan bir faktör olarak, C M E Fed aracına göre, Fed'in on üç on dört Haziran toplantısında faiz oranlarında sabit durma olasılığı yüzde yetmiş yedi olarak tahmin edildi. Özetlemek gerekirse faiz getirmeyen altın, yüksek faiz oranı ortamında daha az çekici hale geliyor. U B S analisti Giovanni Staunovo, daha yüksek altın fiyatları görmek için Fed'in daha güvercin bir duruşa geçmesini görmemiz gerekiyor, bu da muhtemelen daha zayıf ekonomik verilere bağlı olacaktır, diyor. Yatırımcılar, faiz artışının duracağına dair bahisler yaparak küresel hisse senetlerinde yükselişe odaklanırken U B S'in strateji raporunda ise kısa süre içerisinde oluşabilecek çok ciddi bir alım-satım marjının altı çiziliyor. Buna göre bir nokta beş yıl içerisinde ons altında yüzde yirmilik bir alım-satım fırsatı oluşabilir. Ons altında kısa vadede bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesine doğru bir teknik geri çekilme olası, iki bin yirmi dört ortası için hedefimizi iki bin iki yüz elli dolar olarak koruyoruz. Özellikle seçim sonrasında döviz kuru ve altın yükselmeye devam ederken dolar yirmi üç Türk Lirası seviyesiyle rekor tazeledi. İslam Memiş yatırımcıları almamaları gerektiği konusunda uyardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş katıldığı televizyon programında piyasa ile ilgili şu açıklamaları yaptı. Seçim öncesinde döviz ticareti yapan ve altın borcu olan kişilere sene içinde Haziran ayından sonra yirmi dört yirmi beş dolar, yirmi yedi yirmi sekiz euro, bin dört yüz elli ve sonra bin beş yüz elli Türk lirası gram altın düşüncelerimi söyledim. Bugün yaşanan fiyatlara bakıldığı zaman döviz kurları, altın fiyatları gibi piyasalarda artış sebepleri var. İlk olarak seçim öncesinde baskılanan kur serbest kaldı. Dolar paritesi bir nokta sıfır yedi seviyesinin altına düştü ve bu da doların güçlenmesine sebep oldu. Döviz kuru serbest bırakıldı ve yeni ekonomi yönetimi planı yapılırken planın ne olduğu da bilinmiyor. Bu kurlar karşısında vatandaş panikle alım yapmaya çalışıyor ancak ben almamaları gerektiği konusunda uyarılarıma devam ediyorum. Bunlar normal fiyatlar değil. Merkez Bankası bir açıklama yapmadan hamle yapmayı doğru bulmuyorum. Ben hızlı bir gerileme bekliyorum.